Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar kısırı yapıyoruz. Karnabaharlarımızı yıkadıktan sonra güzelce rondomuza atıyoruz ve güzelce çekiyoruz rondomuzdan. Evet, bu şekilde tamamen çekiyoruz. Şimdi tenceremize biraz sıvı yağ ekliyoruz. Bir tane doğradığımız soğanı ilave ediyoruz. Kavurduktan sonra üzerine karnabaharlarımızı ilave ediyoruz. Kısık ateşte kavrulana kadar güzelce ara ara karıştırıyoruz. Evet, güzelce kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyoruz. Onu da güzelce karıştırıyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edelim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tamamen kendi damak zevkimize göre hazırladım. Bir çay kaşığı kadar da karabiberimizi ilave ediyoruz ve artık tamamen soğumaya bırakıyoruz karnabaharımızı.
Evet, karnabaharımız tamamen soğudu ve şimdi kabımıza alıyoruz güzelce ve diğer malzemelerimizi yavaş yavaş ekliyoruz artık arkadaşlar. Yeşillik olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben çok fazla e, yeşillik, yeşil soğan falan sevmediğim için tamamen kıvırcık koydum, maydanoz koydum. Bir tane domates, salatalık bu şekilde ekledim. Siz istediğiniz yeşillikle yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ettim. Bir tane de sıkılmış limonumu ekledim ve güzelce karıştırdım. Ben son olarak biraz nane ve biraz da kekik ilave ettim. Dediğim gibi baharatlar tamamen size kalmış. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.